Herkese merhaba. Efendim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir katlamayı tekrar göstereceğim. Pentagram yıldızımızı tekrar katlayacağız. Neden? Çünkü bana attığınız mesajlardan anladım ki siyah renkli kağıt kullandığım için bazı detaylar görünmemiş. Haklısınız. Çünkü bazı yerleri var ki biraz alengirli, çok da hemen pıtadanak olmuyor. O yüzden bir de böyle açık, hatta iki renkli, bir tarafı beyaz kullanılmış bir kağıt buldum. Bununla daha rahat anlatırım diye düşünüyorum. Çünkü o kafanızın karıştığı yeri biliyorum. Kağıdım biraz kalın, biraz zorlanabilirim. Olsun, hiç önemli değil. Kare bir kağıdımız. İkiye katlayarak hikayemize başlıyoruz. İkiye katladıktan sonra bir kenardan bir üçgen katlama yapıyoruz. Origamide bir şekli elin ve beynimizin öğrenmesi için onu en az 5-6 kere katlamak gerekiyor. Bu enteresan bir katlama. Gerçekten biraz kağıdın huyuna da gitmek gerekiyor. O yüzden böyle hemen yapamadıysanız umutsuzluğa kapılmayın. Ben de öyle hemen öğrenemedim. Ama öğrenince de kağıtla ilişki çok enteresan oluyor, güzel oluyor. Güzel güzel bir şey yıldız katlamak. Böyle bir enteresan bir durumu var. Evet, katladık, açtık o üçgen tarafı. Hemen alt köşesini de yine aynı şekilde katlıyoruz. Şöyle, evet. Şurada iki tarafı da katlayınca tam ortada şurada bir merkezimiz olmuş oldu. Bir de normalde origami katlamalarını insanlar el işi olduğu için daha rahat görebilin diye genelde kafa kamerasıyla ya da tam tepe açıdan şu şekilde gösteriyorlar ki siz katlayan eli göresiniz diye. Bir tarafta tabii siz beni de görün diye ben bu katlamayı yapıyorum. Bir taraftan anlatıyorum. Aslında işi biraz daha zorlaştırmış oluyorum ama hani siz de bunu katlayabilmek için benim videomu seyrettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum size. Zor olanı başarıyoruz karşılıklı olarak. Hadi o zaman devam edelim. Şimdi katladık böyle iki kere. Evet, şurada bir merkezimiz oldu. Kapalı olan tarafın köşesini tam o merkeze getireceğiz. Köşemiz merkeze gelecek. Bu arada ben de tersten Instagram yapmayı ama origami. Ya, Instagram beni andı. Origami yapmayı öğreniyorum. Şöyle bu sayede size gösterirken şöyle bir yamuk şeklimiz oluştu. Şimdi bu merkezdeki köşeyi alıyoruz. Tam şuraya hizalayarak bir üçgen katlıyoruz. Şöyle.
Evet, doğru yapıyorum değil mi? Kağıdım biraz kalın. Zorlanabilirim. Ama olsun. İki taraflı olduğu için bunu seçtim. Çünkü çift taraflı kağıtlarım bitmiş. Şöyle. Şöyle şekilsiz bir şey oluyor. Yani şurada bir üçgenimiz olmuş oldu. Şu merkezdeki aldı kenardan üçgeni. Şimdi bu kapalı olan köşemizi alıyoruz. Tam şu kenara, o biraz önce katladığımız üçgenle hizalanacak şekilde, üstüne gelmeyecek, tam sınırları birbirine değecek şekilde bir üçgen katlayacağız. Kağıda yumuşak davrandığımızda, yumuşak yumuşak katladığımızda o da huyumuza gidiyor. Şöyle manasız bir şeye dönüştü bu iki tane üçgenin olduğu. Şimdi bu üçgenler dışarıda kalacak şekilde şöyle ikiye katlıyoruz. İkiye katlarken de ucuna dikkat edelim. Şöyle, evet. Şimdi şurada böyle bir, iki, böyle bir saçma sapan bir şey oluştu. Bir de şu alttan itibaren lazım. Dolayısıyla şu üst kısmı kesiyoruz. Yani tam şu alt sınırdan bir kesik atıyoruz. Evet. Bu kısım bize lazım değil. Bunu da açtığımızda şöyle bir beşgen elde edeceğiz. Şöyle. Evet. Bir beşgenimiz oldu. Şimdi şu beş köşede merkeze doğru inen çizgiler var. O çizgiler bize yardımcı olacak bir sonraki aşamada. Her bir kenarımızı bu üstteki iki yandaki köşemizin çizgisinden hizalayarak katlayacağız. Merkezimiz bu sefer o iki çizgi olacak. Yani şöyle. Bunu beş kenara da yapacağız. Burayı hızlandırmıyorum çünkü benimle birlikte katlıyor olabilirsiniz. <clears throat> Aynı şekilde gidelim istiyorum. Evet, üçüncü kenarım. Ve içeride de bir yıldız şekli oluşmaya başladı. Evet. <clears throat> Evet. Beş kenara da yaptım mı? Evet, yaptım. Şimdi şu beş kenarımızda gördüğünüz gibi şöyle bir böyle minnak kareler oluştu. Onu böyle dışarı doğru yatırıyoruz. Şöyle bir izlerinin üzerinden geçiyoruz ki biraz sonraki işlemi kolaylaştırsın diye. Şöyle. Bazıları içe dönük çünkü. Evet. Şu alttaki beşgenimizi koruyarak şimdi lazım olan, hani şey yaparız böyle, hamuru açarız da içine kıymayı doldururuz da böyle kenar ya da içine herhangi bir şey doldur. Böyle bohça şeklinde yavaş yavaş kapatırız ya, biraz böyle o işlemi andırıyor bana. Bu köşelerden, beşgenin köşelerinden tuta tuta şöyle bir birleştiriyoruz. Şöyle böyle bir şeklimiz oluyor. Şimdi burada o kafa karışıklığı burada oluyor, biliyorum. Bu kenarları aynı yere doğru evire evire katlıyoruz. Fakat şöyle bir durum var burada. Enteresan bir nüans var. Siz onu katladıkça ortası böyle açılmak istiyor. Yani kağıdı tam olarak katlamaya uğraşmayın. Şöyle biraz el oyalayan bir şey, zaman alan bir şey, hiç önemli değil. Şöyle yavaş yavaş uçlarından köşelere bastıra bastıra siz kağıda yön verdikçe o ne yapmak istediğini anlıyor. Ne yapmak istediğinizi anlıyor daha doğrusu. Ve ortası dışa doğru katlanmak suretiyle sizin istediğiniz şekle doğru geliyor. Doğru anlatabiliyor muyum? Evet, hiç ellemeyin kağıda. Siz kağıdı normal böyle yuvarlayarak bükmeye devam edin. Dış çizgilerimiz, yıldızımızın çizgilerini siz koruyun. O gerisini kendisi hallediyor. Ortaya doğru kağıt bir açılıyor. Şimdi göstereceğim size. Bırakın, bırakın açılsın. Bırakın. Şöyle. Gördüğünüz gibi öyle hemen bir seferde olan bir işlem değil. Çünkü önce kağıt ne yapmak istediğimizi anlıyor. Sonra da evet, yani ortası dışa açılmış böyle bir yıldıza dönüşüyor. Kafa karıştıran yer burasıydı. Kağıdım siyah olduğu için burayı göremediniz sanıyorum. Bu detayı göremediniz. Evet. Şimdi bu çiçek gibi açılan yeri masanın üstüne koyuyoruz.
Şu köşelerin iç kısmında şurada bir beşgenimiz oluştu. O beşgenin köşelerinden üçgenler kıvırarak şöyle yıldızımızın uçlarına dikkat edelim. Bozmadan şöyle güzel üçgenler katlayacağız. Beşgeni zaten onun yatabildiği bir yer var. Şöyle doğru anlatabiliyor muyum acaba? Şu dış kenar hop katlıyorum. Şu uçtan destek alarak. Evet. Kağıdım biraz kalın ama olsun. Acele etmeyin zaten. <laughs> Acele etmeyin. Güzel güzel yapın. Kardeş kardeş oynayın. Evet. Burada da en son köşeyi katlarken daha önceki köşe katlanmış olduğu için içinde kalıyor katladığınız yerin. Dolayısıyla içinden onu çıkararak, yani çıkarmak derken kağıdın huyuna giderek biraz yardımcı olarak, böyle şey vardır hani taşınırken kutuların altı açılmasın, daha sağlam kapansın diye böyle dört kenarı da birbirinin altına getirmeye çalışırız. Öyle bir katlama şeyi vardır. Bu biraz ona benziyor. Bunun içinden o kıvırmam gereken yeri alıyorum ama o arada içerideki kağıtlara da dikkat ediyorum ki onları da bozmayayım. Biraz böyle kağıdın huyuna gideceğiz. Biraz kağıt bizim huyumuza gelecek derken şöyle orayı böyle düzgün bir yıldız yapmaya çalışıyoruz. Kağıt da ne yapmak istediğimizi anlıyor ve bize yardımcı oluyor. Böyle. Ha. Şöyle benim tabii kağıdım biraz üst üste kalın oldu ama siz ince kağıtla yapıyorsanız çok daha kolay olacak. Böyle iç içe alt alta oturan kenarlarımız oldu. Arka tarafı böyle, ortasında o çiçek açılan yer, diğer tarafı da böyle. Biraz gördüğünüz üzere el oyalıyor ama zaten maksat oyalanmak ve güzel vakit geçirmek. Dilerim bu sefer daha anlaşılır olmuştur. Lütfen bana mesaj atarak söyleyiniz oldu olmadı diye. Olmadıysa yapabileceğim bir şey yok. Elinize <laughs> Elinizi alıştırarak birkaç kere yapmayı deneyebilirsiniz. Ama eminim ki sonunda olacak. Olduysa da ne mutlu bana. O zaman inşallah siz de benim kadar eğlenirsiniz diyorum. Ben çok eğleniyorum bunları yaparken. Başka başka katlangaçlarda tekrar görüşmek üzere diyorum. Belki başka eğlenceliklerde. Ondan sonracıma tekrar YouTube kanalıma geldiğiniz için ve benim sayfamdan tercih ederek katlamayı çalıştığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum. En güzel günler, en güzel geceler sizlerin olsun diliyorum. Hoşça kalın.